Akaryakıttaki zamlar, bir yandan bunun gıdaya, enflasyona olası yansımalarını konuşuyoruz. Bir de çok büyük başka bir başlığımız var. Aylarımızı, yıllarımızı alan konuştuğumuz konut konusu. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün konut fiyat endeksini açıkladı. Biraz üzerine konuşacağız, bir konuğumuz olacak. Konut satışları, konuttaki fiyat artışı acaba nedir, nereye gidiyordur diye Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doktor Mustafa Koçak bizimle. Hoş geldiniz, çok teşekkürler.
Merhaba Sena Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Merkez Bankası biz yayındayken konut fiyat endeksini açıklamış. Ben de az önce şimdi baktım, son iki yılın en yavaş artışına işaret ediyor. Böyle deyince de e, gerçekten çok yavaş anlaşılması. Yıllıkta baktığımızda yüzde yüz üç artış var. E, ay olarak bakıldığında yüzde üç virgül altı olarak karşımıza çıkmış. Ama bir yandan da e, yani konut satışında bir düşüş var. Fiyat artış hızı da düşüyor ama sanki yine de fiyatlar düşmüyor.
Ee, evet, fiyatlar düşmüyor. Bununla ilgili birkaç ay önce de ben bu açıklamaları yapmıştım. Önümüzdeki dönemde artış hızı düşecek diye. Çünkü satış adetleri son iki üç aydır e, düşme eğilimindeydi. Burada tabii ki e, bunun birçok sebebi var. E, Arzdaki kısıtlı, kısıtlama, e, kredilerin, e, kredi limitlerinin düşürülmesi ve kredi faiz oranlarının arttırılması. E, Bu tarz sebepler, bu tür sebepler, e, fiyatların tabii yükselmiş olması. E, Son bir yıl içerisinde çok ciddi fiyat artışları oldu. E, Tüm bunların hepsi e, konuta ulaşmadaki engelleri ortaya çıkardı. Aslında istatistiğe baktığımız zaman çok az satış gerçekleşmiş gibi ama aslında talep az değil. Talep çok. Sadece satışlar gerçekleşmiyor. Çünkü insanların artık e, bir ev alma e, gücü bir hayli azaldı. Yani alım gücü düştü.
Alım gücü düştü.
Bu da ister istemez
Fiyatlar da alabileceğini çok ötesinde sanıyorum Sayın Koçak. Bu yüzden artık hani ev almak hayal, gerçekten ev almak hayal.
kesinlikle e, yani bir artık kredi faiz oranlarına baktığımızda, geri dönüşlere baktığımızda veya maaşlı çalışan bir insanın kenara atabileceği paraya baktığımızda, yani şu anda maaşlı çalışan bir insan kredi çekip ev alamıyor. Zaten kredi çıkmıyor.
Kredi.
Çıksa da maaşının üzerinde kredi taksiti oluyor. E, bu tarz problemler var. Bu da tabii ki satış adetlerini düşürüyor ama yani normalde satış fiyatlarının geriye gelmesi gerekir bu kadar satış adedi düşerse. Ama fiyatlar geri gelmiyor. E, geri gelmemekle birlikte ne oluyor? Artışlar, e, artış hızı azalıyor. E, önümüzdeki ben birkaç ay daha bunun devam edeceğini düşünüyorum. Fiyatlar biraz daha
Neden geri gelmiyor fiyatlar? Yani e, beklentiniz o yönde. Olması gereken o, onu söylüyorsunuz. Matematik, yani ekonominin kendi dinamiği bunu getirir ama bu olmuyor. Neden olmuyor?
Neden olmuyor? Çünkü bir enflasyon var. İki, e, döviz artıyor. Yani bayramdan bu yana üç liranın üzerinde döviz arttı. Yani bayramdan önce yirmi üç liralardaydı. Bugün yirmi altı lirayı konuşuyoruz. Çünkü inşaatta beton, demir gibi birçok inşaat malzemesi döviz cinsinden e, belirleniyor. O yüzden yeniden inşaat yapsanız da e, ister istemez e, fiyatlar artma eğilimi gösteriyor. E, bunun dışında artan bir nüfusumuz var. İhtiyaç fazla. E, stoklarda bir düşüş var. Çok fazla ev yok. Birçok etken tabii ki buna etki ediyor ne yazık ki. E, fiyatın düşmesi için e, diğer bütün e, durumların da, engellerin, problemlerin de çözülmesi gerekiyor. Ancak o zaman fiyat e, durma seviyesine veya düşme seviyesine gelir. Ama ben dediğim gibi birkaç ay daha piyasadaki bu durağanlığı e, bekliyorum. E, önümüzdeki dönemlerde yine tabii ki hükümetin politika ve ekonomik e, alacağı önlemlerle birlikte hareket edecektir piyasa.
Birkaç ay piyasa durağan. Peki sonra yani fiyat artış hızındaki düşüşle acaba konut fiyatlarında bir düşüş olur mu? Bunu size neden soruyorum? Endeksa verilerine baktım şöyle, yani Türkiye genelinde ortalama konut fiyatı iki buçuk milyon Sayın Koçak.
Doğru, doğru. İki buçuk milyona e, e, özellikle İstanbul gibi büyük bir şehirde de evet iki iki buçuk milyonun altında e, bir daire bulamıyorsunuz. E, bu tabii ki e, piyasayı biraz daha e, şeye e, çıkmaza sokuyor. Satın alamayınca bu sefer kiralığa yönelmek istiyorlar. E, bu da kira fiyatlarını arttırıyor. Kira, kira fiyatları artınca satış fiyatları dolaylı olarak artmaya sebep oluyor. E, tabii ki burada e, yani konut fiyatlarındaki durağanlık neden devam ediyor? İnsanlar zarar etmek istemiyor. Çünkü paraları değer kaybediyor. Yani e, geçen yıl örnek veriyorum iki milyon olan bir para bugün iki milyon değil. Bunun e, değişimleri yani enflasyon üzerinde paranın değer kaybetmeleri söz konusu olduğu için e, satmak istemiyor. Aslında burada problem şuna çıkıyor. E, fiyatlar düşmüyor. Çünkü düşmesi gerekiyor. Satılmıyor. E, bu sefer ama kimler düşürüyor fiyatı? Satmak zorunda olanlar. Gerçekten hani parayı çok acil ihtiyacı olanlar satıyor. Bunun dışında insanlar satmaktan vazgeçiyor. Şu anda zaten piyasada e, satılık mülk bulmakta zorlanıyor insanlar. Uygun alabilecekleri satılık mülk bulmakta zorlanıyor. Çünkü dolar artınca insanlar eğer acil satmak zorunda değilse fiyatı yükseltmek istiyorlar. Yükseltiyorlar, tabii satılmıyor bu da. Bu da piyasayı, hani bu satış adetlerini düşürme eğilimini gösteriyor.
Bir köpük oluşturuyor piyasada, öyle anlıyorum. Yani acil satmak zorunda değilse, evi varsa ikinci, üçüncü evi onu boş tutuyor, kiralamak da istemiyor. E böyle olunca acaba insanın da aklına şu soru geliyor. Bu boş ev vergisi diye çok konuştuğumuz konunun gündeme gelmesi bu sorunu belki bir parça çözer mi?
E, kesinlikle çözer çünkü satmak istemeyen, şimdi biz geçtiğimiz üç dört ay öncesine kadar şunu konuşuyorduk. E, kiraya vermek istemeyen satıyor diyorduk. Çünkü kiralamalarda da bazı biliyorsunuz kiracı mülk sahibi uyuşmazlıkları yaşandığı için bunlar da çok haber konuldu. Siz de çok fazla bununla ilgili haberler yaptınız. Kiraya vermek istemeyen boş tutuyor ve boş ev sayısı ciddi derecede artmıştı. E, kiraya vermek istemiyor ama satıyor diyorduk. Şu anda bunu da geçtik. Kiraya vermek istemiyor, satmıyor, daha doğrusu satamıyor. Bu sefer de boş tutuyor. Bunların da önüne geçilmesi gerekiyor. Tabii ki boş ev vergisi çıkartılırsa insanlar ya vergi ödemek zorunda kalacaklar ya da bir aksiyon almak zorunda kalacaklar. Şu an piyasanın problemi zaten durağanlık, yani bir hareket olmaması. E, kiralama, kiralamak da istemiyor, satmak da istemiyor. Duruyor. E, durduğu zaman da e, o boş kalıyor ve bu sefer e, konut problemi yaşıyor.
E, arzı da yükseltem, yani çok istenen oranda yükseltemiyorsunuz nüfusla eşanlı. Çünkü e, maliyetler ortada, kur ortada. Böyle bir çıkmazlar gibi sanki sektör.
Kesinlikle.
Ne dersiniz bilmiyorum. Sizin anlattıklarınızdan ben sanki onu anladım gibi.
Ee, aslında çıkmaz da değil. Bununla ilgili değişik yani çözümler var. Çözümler yapılabilir. Ama tabii ki burada e, bununla ilgili genel bir e, çözüm üretilmesi gerekiyor. Yani e, konut yapalım, konut yapalım diyoruz. Tamam, konut yapalım ama eğer şehirleşme de yapmazsak, nüfusu da kontrol altına almazsak, göç, göçleri de kontrol altına almazsak istediğiniz kadar konut yapın. Yaptık işte konut, ne oldu? Hala konut sıkıntısı yaşıyoruz. Çünkü özellikle büyük şehirlere, mesela şu anda şöyle bir örnek vereyim size. Ege'ye veya biraz daha güneylere o kadar çok göç oluyor ki önümüzdeki belki üç dört yıl sonra orada bir konut sıkıntısı yaşamaya başlayacağız. Çünkü çok fazla insan gidiyor. Belki hatta şu an bile Ege bölgesinde birçok konut sorunu yaşanan bölgeler olmaya başladı. Yani buradaki aslında göçü veya nüfus yapılanmasını daha planlı bir şekilde yaparsak bu iş ancak bu şekilde çözülür. Onun dışında yapılan bütün çözümler e, günü biraz kurtarmayı sebep oluyor. E, bu tarz yapısal genel bir çözüm üretilip, planlayarak bir çözüm üretilip çözülemeyecek bir şey yok diye düşünüyorum.
Yani palyatif değil, bu yapısal sorunlar olmaya başlayan sorunlar bunlar. Daha kapsamlı çözümler diyorsunuz, öyle anladım. Mesela şu son veriler, Mayıs ayı verilerinde en çok artış olan iller, Ege'den örnek verdiniz ama mesela Zonguldak, Karabük, Bartın, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ en çok artış olan iller arasında. Ee, en çok satış buralarda yapılmış. İstanbul, Ankara, İzmir'i görmeye alışkındık bu büyük şehirleri ama onlar yok. Neden?
E, şimdi e, özellikle bu sene tabii ki konut krizine sebep olan şeylerden bir tanesi de depremdi. E, depremle birlikte artık biraz daha büyük şehirlerden, yüksek katlı binalardan, nüfus yoğunluğunun çok olduğu yerlerden biraz kaçış olmaya başladı. Tabii bununla ilgili de çok defa konuşmuştuk. E, İstanbul'dan e, uzaklaşmak isteyen insan nereye gidecek? İstanbul'a yakın konumda, iki saatlik, üç saatlik konumda olan yerlere gitmek isteyecek. İşte bunlar da aslında biraz daha işte e, Tekirdağ, işte Kırklareli, e, Kocaeli, Sakarya, Bartın, Zonguldak gibi İstanbul'a yakın olan konumlara biraz daha göç başladı. E, bu zaten aslında son e, altı aydır, yani depremden itibaren e, yoğunlaşmıştı. Pandemiyle birlikte aslında başlamıştı. Depremde had safhalara ulaştı. E, o yüzden İstanbul'a yakın, daha doğrusu büyük şehirlere yakın diyeyim. Büyük şehirlere yakın ama biraz daha nüfus yoğunluğunun az olduğu, biraz daha bahçeli az katlı binalarda oturabilecek ve bununla birlikte ucuz konut bulabilecek. Yani bugün örnek veriyorum, İstanbul'da iki iki buçuk milyon diyorsunuz. Bunun çok daha altında İstanbul'da birkaç saat mesafede başka bir şehirde ev bulabiliyorsunuz. E, o yüzden biraz daha oralara doğru göçler başlamış durumda. E, Şu an çıkan istatistiğin sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum.
Bunu sormadan geçince e, izleyicilerimiz sitem ediyor. O yüzden soracağım. Almalı mı konut almak isteyenler yoksa beklemeli mi? E, bu fiyatlar daha da artar mı? Konut almak isteyen ne yapmalı?
E, Ben e, dediğim gibi bir iki üç ay daha e, önümüzdeki dönemlerde e, piyasanın biraz daha durağan olduğunu göreceğini düşünüyorum. Şu anda evet, mülküne hala yüksek fiyat isteyenler var. Çünkü herkes mülkünü ihtiyaçtan dolayı satmıyor. E, ben bu önümüzdeki dönemlerin alım dönemi olduğunu düşünüyorum. Ancak her önüne geleni de almak değil, gerçekten fırsat yakalayabilecekleri e, avantajlı fiyatlı mülkler bulunacak. E, biz bunu iki bin on sekiz yılında da yaşamıştık, bu tarz alıcı piyasasını. Yine sektör alıcı piyasasına doğru dönüyor. Yani alıcıların güçlü olacağı piyasaya dönüyor. Paranın evden daha değerli olacağı bir piyasaya dönüyor. E, bu dönemde bence fırsatları kovalamalı ve e, bir ev almalılar, ev yatırımı yapmalılar. Çünkü bu durağanlıktan sonra ister istemez tabii ki bu yapısal önlemler alınıp enflasyon düzelir, kur durur, bu tarz e, gelişmeler olursa söylediklerimin tersi de çıkabilir ama görünen e, resme baktığımızda durağanlıktan sonra yine bir miktar fiyatların yükselme eğilimi göstereceğini ama bir süre daha durağanlığın devam edeceğini, bu süreçte de alım yapmaları gerektiğini söyleyebilirim.
Konut piyasası alıcılığa dönüyor dediniz. Bunun da manşeti bu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Doktor Mustafa Koçak, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Sağ olun, katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.